17 yaşındaki torunları yanlarındaydı. 75 ve 68 yaşındaki dede ile babaanne hastaneye gitti. Dönüşte bindikleri otobüste onları kalabalık ayırdı. Dede ile torun araçtan indi. Arkada kalan babaanne inemeden otobüs hareket etti efendim. İşte sonrası.
<laughs> Babaannem nerede? Babaannem.
Allah aşkına yapma ya. İndi mi?
İnmedi ki. Babaannem yok.
Of Allah'ım yarabbim çıldıracağım ya. Çıldıracağım vallahi çıldıracağım ya. Gülme be oğlum ya, gülme ya. Allah Allah.
Ara ara. Neyi bekle dede? İnsin.
Allah. Nerede inecek oğlum?
İnsin bir yerde dede.
Hiçbir yerde inmez. Bu araba başka yere gidiyor ya.
Panik halde ne yapacağını şaşırmış durumda yaşlı adam. Çaresiz sağa sola bakınıyor. Eşiyle bindiği otobüsten yalnız indi.
Unutkanlıktan dolayı yaşadım. Bende unutkanlık var. Merak ettim. Gerçekten de hani 45 senelik bir <laughs> şeyimiz var. Hani seviyoruz birbirimizi. Çıldıracağım ya, vallahi çıldıracağım ya. Bir tane akıllı yok ya.
Dede. Dede ben sana diyorum ki.
Oğlum ne yapacağız şimdi ya, söyle. Telefon ettik, telefonla ulaştık derken indi durakta çok şükür. Daha indi durakta, bir sonraki durakta indi yani.
Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde yaşayan 75 yaşındaki Hasan Akgül, 45 yıllık eşi Saadet Akgül ve torunuyla hastaneye kontrole gitmişti. Hastane çıkışı aile belediye otobüsüne birlikte bindi ama birlikte inemediler.
Tam Emeğe geldik. Ondan sonra çok kalabalık olduğu için şimdi biz indik Emek'te. Bizim eşim hanım şeyde kaldı, tam ortada çıkamadı dışarıya. O arada derken araba hareket etti.
Akgül'ün yaşadıklarını torunu cep telefonuyla görüntüledi. Dede torun arasındaki gülümseten diyalog da görüntülere yansıdı.
Allah Allah. Of. Allah'ım yarabbim kurtar beni ya. Allah'ım yarabbim kurtar beni yarabbim. Bir an diyorum oğlum anneannen gitti siyah arabayla <laughs> gülüyor. Bu güldükçe ben sinirlenip tepeme attı. Oğlum gülme ya, gülme ya. Bir de fotoğraf çekiyor, bir de şey çekiyor. Allah Allah. Allah Allah yapma bu ya.
Ya babaannem var da insin insin dede bir an önce.
Şey onu devam ediyor. Asansör de var, asansör. Devam et, devam et.
Neyse ki Saadet Akgül eşi ve torununa kavuştu. Eşine sitem eden babaanne ailesiyle birlikte evine döndü.
Trip atmaz mı? Niye dikkat etmiyorsunuz? Ben sizi yanıma gelecek sanıyorum. Dedi yani. Dedi bayağı bir onun meşhurdur demesi meşhurdur yani.